Şimdi Amerika karıştı. Amerika hem de öyle bir karıştı ki bakın, Amerika Başkanı Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden'ın adının karıştığı son skandalla çalkalanıyor. Ben size söyleyeyim. Hunter Biden'a ait olduğu iddia edilen telefon verileri internete sızdırıldı çünkü. Paylaşımlar arasında Hunter Biden'ın yaşı küçük kız çocuklarıyla uygunsuz fotoğrafları, uyuşturucu madde ve silah kullanımı ile ilgili yazışmalar da yer alıyor.
Hesabı ele geçirildi, telefon verileri internete sızdırıldı. Babasını rehbere pedofilinin kısaltması olan pedo diye kaydeden Hunter Biden'ın telefonundaki iğrençlikler ortaya saçıldı. ABD Başkanı Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden'ın başı bir kez daha hakkındaki iddialarla dertte. Hunter Biden'a ait olduğu iddia edilen telefon verileri ve fotoğraflar internete sızdırıldı. Hunter Biden'ın telefon ve bilgisayarından alındığı iddia edilen fotoğraf ve görüntülerin her biri ayrı bir skandaldı. Hunter Biden'ın yaşı küçük kız çocuklarıyla uygunsuz fotoğrafları, uyuşturucu madde ve silah kullanımı ile ilgili yazışmalarla görüntüleri de paylaşılanlar arasındaydı. Oğul Biden'ın hayat kadınlarıyla olan ilişkileri de gözler önüne serildi. 5 aylık bir süre içinde hayat kadınlarına 30 bin dolar harcadığını gösteren belgeler ve görüntüler internet sitelerinde paylaşıldı. En dikkat çeken iddia ise ABD Başkanı Joe Biden'la ilgili olandı. Babasını rehbere pedofili peder adıyla telefona kaydettiği öne sürüldü. Beyaz Saray'dan henüz konuyla ilgili bir açıklama gelmedi.